Fethiye TV'de haberler bugün gökyüzünden. Şu anda dünyaca ünlü Babadağ'dayız. Deniz seviyesinden 1900 metre yükseklikteyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi yerli ve yabancı birçok sporcu ve paraşütçü hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. Hazırlanan sporcular gökyüzünde adeta kuş gibi süzülüyorlar. İlk defa mı uçuyoruz?
İlk defa uçuyorum.
Heyecanlı mıyız?
Biraz heyecan var. Orada daha çok olacak herhalde.
Korku var mı?
<laughs> Bilmiyorum, şu an hiçbir şey hissedemiyorum.
Yaşamak lazım bunu. Anlatmayla olmaz. Mutlaka en az bir tandem uçmanız gerekiyor.
Evet, 24. Uluslararası Hava Oyunları Festivali kapsamında bizler de eğlence ve adrenalin dolu bu uçuşu Arif hocamızla birlikte gerçekleştireceğiz. Arif hocam, kaç yıldır uçuyoruz?
İlk uçuşum bu. Sizle beraber ilk olacak.
Nasıl yani?
Bayağı yani <laughs> şaka bir yana.
İlk uçuşumuz mu?
Benim 7. senem bu sene. 7 senedir havadayım. Mutluyum.
Peki uçmak sizin için neleri ifade ediyor?
Özgürlüğü temsil ediyor benim için. Kuşlar gibi özgür hissedeceksiniz. İlklerinize kadar da hissedersiniz bence.
Herkes hayatında bir kez olsun Babadağ'dan uçmalı mı sizce?
Mutlaka, mutlaka. Herkesi bekliyoruz zaten. En çok korkan insan benim gözümde en çok eğlenen insan oluyor. Bu da ekstra bir bilgi olsun sizin için.
Peki korkmalı mıyım ben?
Yani korku insanı hayatta tutar. Bence ufak bir korku gerekli. Hata yapmanızı engeller. O yüzden biraz korku iyidir.
O zaman Arif hocamla birlikte Ölüdeniz semalarında kuşlar gibi süzüleceğiz.
Fethiye'de gerçekleştirilen 24. Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları kapsamında Fethiye TV muhabiri Elif Oturakçı, tandem yamaç paraşütü deneyimini havadan izleyicilerle paylaştı. Gökyüzünden yapılan bu yayınla birlikte Fethiye TV, festival heyecanını ekran başındaki izleyicilere yansıttı.
Evet, Fethiye TV'de haberler bugün gökyüzünden Ölüdeniz semalarında uçuşumuzu Arif hocamla birlikte gerçekleştiriyoruz. Manzara inanılmaz. Şu an artık yavaş yavaş alçalıyoruz. 300 metre yükseklikteyiz deniz seviyesinden. Ölüdeniz manzarası ayaklarımızın altında.